Cambaz uzun süredir vizyona gelmesini beklediğim, sevdiğim yönetmen Osgood Perkins'in son çalışması. Yurt dışında daha erken vizyona giren film bazıları tarafından gelecekte bir klasik olarak anılacak diye nitelendirilirken bazıları da hayal kırıklığı ile salonlardan çıkmıştı. Nihayet filmi izleyebildim ve her iki kesimin de haklı olabileceğini düşünüyorum. Daha önce hayranı olduğum The Black Coat's Daughter ile Gretel and Hansel gibi filmleri çeken Oz Perkins aslında Psycho filminin katilini canlandıran efsanevi aktör Anthony Perkins'in de oğlu. Ağır işleyen sert filmleriyle tanınan oğul Perkins'in yeni filmi Cambaz da pek farklı değil. 1990'larda geçen hikayede göreve yeni başlayan FBI ajanı Lee Harker daha ilk görevinde kabul edilmesi zor bir başarı gösterince patronu Carter tarafından bir seri katil dosyasına atanıyor. Kendine Cambaz adını veren bir seri katil nasıl oluyorsa ailelerin kendilerini öldürmesini sağlıyor ve ev ev dolaşarak çok kanlı cinayetlere imza atıyor. Her cinayetin ardından yine Cambaz diye imzaladığı kriptografik mektuplarda bırakıyor. Cambaz'ın hikayesi doğal olarak akıllara Kuzuların Sessizliği ve Seven filmlerini getiriyor. Nitekim filmin içerisinde her iki efsaneden de farklı parçalara rastlamak mümkün. Bunların başında ise aslında Oz Perkins'in neredeyse imzası haline gelmiş olan soğuk ve ürpertici atmosferi var. Yönetmenin atmosfer yaratmadaki başarısı statik sinematografinin ön plana çıktığı, iç karartan, ürperten ve battaniyenize sarılmak isteyeceğiniz sayısız sahnede kendini gösteriyor.
And on his horns he wore 10 crowns.
Film izleyicisini içine çekme konusunda sadece atmosfer ve sinematografiye sırtını yaslamıyor, alkışı hak eden besteci Zilgi'nin tüyleri diken diken eden çalışmasıyla da ilgiyi sürekli üstünde tutuyor. Yapımın reklam kampanyasında şarkı sözleri kullanılan ve filmde 3 ayrı parçası kullanılan T-Rex'in de katkısını unutmamak lazım. Cambaz aslında alışık olduğumuz bir hikaye motifi üzerinden ilerliyor ve senaryo bazında çok dallanıp budaklanan, izleyiciyi yoracak bir iş sunmuyor. Ancak bu yalınlık hikaye ilerledikçe ve özellikle son 15 dakikada filmin ilk yarısının sahip olduğu etkileyiciliğe zarar vermeye başlıyor. Ajan Lee Harker hikayenin başında psişik güçlerinin de katkısıyla büyük bulmacaları kolayca çözerken senaryonun yalınlığı rahatsız etmese de olay büyük sürprize ve katilimizin motivasyonuna gelince küçük bir hayal kırıklığı yaşatıyor. Ağır makyaj altında tanınmaz halde olan seri katil rolündeki Nicolas Cage belki de ömrünün en çılgın rolünde harikalar yaratsa da senaryo kendisine yeterli hareket alanını vermemiş. Hatta kendisiyle yeterince vakit geçiremediğimiz ilk yarının ardından ikinci yarıda uzun uzun izleyebildiğimiz sahnelerinde Cage'in müthiş performansı başarısına rağmen etkisini yitiriyor.
Do you still say
Your prayers.
Bu arada Cambaz aynen Kuzuların Sessizliğinde olduğu gibi trans bir geçmişe sahip. Yine de Kuzuların Sessizliği'nin aksine bu konu üzerinde hiç durulmuyor ve satanist katilimizin garipliklerini ve tüyleri diken diken eden hallerini izliyoruz. Tekrar ediyorum, Cage bu hastalıklı ve dehşet verici karakter için muazzam bir performans sergiliyor ki filmi izlemek için tek sebep bile olabilir. Abartılı yüzü, kemik beyazı cildi ve glam rocker tarzı giyimi ve tabii söylediği şarkılar akıllardan kolay kolay çıkacak gibi değil. Aslında performans konusunda bulunduğu hiçbir ortama uyum sağlayamayan, sürekli diken üstündeki Lee rolündeki Maika Monroe özellikle alkışı hak ediyor. Cambaz tüm bu artılara sahip olmasına rağmen ağır pişen filmlerden biri ve sizi adım adım hikayenin içine davet ediyor. Okült temalar, satanik öğeler ve büyük sürprizler tek tek su yüzüne çıkıyor. Ancak bu ilerleyiş bazı izleyiciler için pek çekici olmayabilir. Aynı şekilde Oz Perkins'in her zaman yumuşak karnı olan senaryo ve bunun sunumu bir kez daha yönetmenin aşil topuğu olmuş. Filmin %70'lik kısmı genel olarak başarılıyken Cambaz'ı detaylıca izleyebildiğimiz anlardan itibaren bariz mantık hataları ve büyük sürprizin o kadar da sürpriz olmaması her şeyi tepetaklak ediyor.
I know you're not afraid of a little bit of dark.
Cambaz, oyunculukları, kusursuza yakın sinematografisi ve müzikleriyle başarılı bir gerilim filmi olmayı başarırken senaryonun belli bir noktadan sonra bariz şekilde teklemeye başlaması onu uzun yıllar boyunca bir korku polisiye klasiği olarak anılmaktan alıkoyacak gibi. Tüm bunlara rağmen ilerleyen on yıllarda Cambaz'ın bir klasiğe dönüşme ihtimali de halen var. Daha nice korku, gerilim, dram, aksiyon ve fantastik film incelemesinde tekrar birlikte oluncaya dek IGN'le kalın.